Oy! Tava hayat kurtarır. Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şu piramitler oyundan kaldırılmadan iyice bir keyfini çıkarmak istiyorum. Derken arbaletle başlamamız. Kankam sen bekle biraz orada. Var. Gelen epey var gibi. Hop. <laughs> Arkadaşını almayayım diye önüne atladı resmen. Biri vektörle sıkıyor. Sen nereye gittin? Aşağı atladı muhtemelen. Aynen. Seni bir bitirelim. Güzel, mermim az. Aman aman bir dakika bir dakika. Mermim az. Güzel. Sen ne yapıyorsun burada? Heykel gibi dikilmiş. M yedi yüz altmış ikiyi alırım. U M P yerine de mini ile devam edeceğim. Gördüm seni, bir dakika. Bu az önce aşağı atlayan arkadaş galiba. Şöyle. Yok, kısa düştü. Al sana bombe. Ölmeyeceğim diye inat etti arkadaş. Elimde son bir molotof kaldı, onu atacağım.
Aa, vallahi tutuştu. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Yanarak can verdi herif. Yine iki bot buldunuz birbirinizi burada. Arkada da biri var. Bak hele kilimi çalacak. Bunlar da pusu mu kuruyorsunuz? Aşağıda mı bekliyorsunuz? Bak hele tiplere bak ya. Bot musunuz? Nesiniz? Yallah lobiye. Güzel. Fazla vakit kaybetmeden hızlıca bulmacaları çözüp muhafızı hallettikten sonra oyuna devam edeceğim. İlk bulmacayla başlayalım. En çok oyuncu. Pochinki tabii ki. Yani. M yirmi dördü bırakıyorum. Zaten A V M alacağız yukarıdan. Aha. Son dakika kaçak bir yolcu biniş yapmaya çalışıyor. Kankam gel. Kankam yetişemedin kankam. <laughs> Aga be. Adam yetişemedi vallahi. Nerede? Aa, burada. Açı yok. Açımız yok. Aslında vurabilirdim ama açı yok. Neyse. Aşağıda görüşürüz. Sıra geldi muhafıza. Şunları etkinleştirelim. Arkadaşlar burada muhafızı öldürmek zaten kolay ama dikkat etmeniz gereken tek bir nokta var. Çok fazla mermi harcıyoruz. O yüzden merminiz azaldığında şu yılanları öldürüp mermi almayı unutmayın. Çok az canı kaldı ama biraz mermi toplayacağım. Ah, güzel.
Buradan A W M Groza'yı alıp devam edelim. Karşıda drop, altımda buggy var. Atlıyorum. Lan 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 öleceğiz. Abi buggy'nin de bu tehlikesi var ya. Bir anda araçtan dumanlar çıkmaya başladı. Yarı cana düştük. Buna binmek de tehlikeli şu an ama. Ha güzel, şurada var bir tane daha. Full setim gerçi ama bir bakacağım ona. O bir dakika bir dakika bir dakika. Araba var. Tek mi bu? Tek galiba. Hadi be. Yok. Kaçırdık. Geliyor. Botmuş bu zaten ya. Neyse alan geliyor, o yüzden fazla oyalanmadan güvenli bölgeye geçeceğim. Ya böyle bir kasisten de böyle takla atmazsın be. Arkamız temiz gibi. Aha, oy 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 oy. Kankam. <laughs> Şu arkada kalanları bir temizleyelim. İki kişi. Body yedi. Kanka yatmak kurtarmayacak seni. Ah. Kafasının yanından geçti var ya. Arkamdan bu arada birileri sıkıyor. Alana mı öleceksin bana mı? Hadi. Göster kendini. Şunu bir ayıklayalım aradan. Aa, arkadan biri daha koşuyor. Lan ne oluyor? Oy oy. Abi salın beni ya. Adamları leblebi gibi yiyecektik ne güzel. <sighs> Bak hala sıkıyor oradan ya.
Arkadakiler ne yaptı bu arada? Sislemişler burayı. Oo, alana girmişler bile. Kankam seni bir alayım. Bir. İki. Bu arkadaki arkadaşları mıydı değil miydi? Ondan emin değilim şu an. Ama ölmediler direkt. Geliyor. Evet abi. Arkadaşlarıymış. Güzel, bu grubu da temizlemiş olduk. Ah, alan alan geliyor ama az önce arabanın tekerlerini patlattılar. O yüzden tabana kuvvet. Oy! Tava hayat kurtarır. Tava olmasa bir tarafımda bir delik açılmıştı şu an. Kankam bekle orada derken Hakk'ın rahmetine kavuştu. Mezarına su dökeyim hadi. Yalnız alan çok vuruyor be. Alana yetişebileceğimden emin değilim. İnanılmaz vuruyor. Koş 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 koş. Ya burada ölmek istemiyorum ya. Bas bas bas. Oyun da kasıyor. Abi hayır ya. Bu nasıl bir şanssızlık? Lan! <laughs> Canıma bak. Gelmeyin lütfen. Ne oluyor orada? Arabayı gördülerse sıkıntı. Ha, gidiyorlar galiba. Aynen, hiç bulaşmayın bana. Of. Ya bu nasıl bir maç ya? Bir kişi daha gitti. Bir kişi daha ezildi. Boost'uma da çekeyim ben. Canımızı bir fullleyelim. Yalnız benden ayrı son dört kişi kaldı. Takımlarsa biraz sıkıntı. Araç kullanmayacağım. Zaten güvenli bölgedeyim şu anda. Aha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Gördüler beni herhalde. Yo, görmediler.
Artık gördüklerinden emin olabiliriz. Ne o? Biri bekliyor orada. Abi bot mu o? Vallahi bot galiba. Ee, üç kişi kaldık. Baydım birini. Çok güzel. Biraz yaklaşmam lazım ama çok açık alan ya. Anladım hocam. Buradan oraya bomba işler mi? Onlar da bana atıyor. Bombanın nereye gittiğini de göremiyorum ki. Abi ne oluyor? Yaklaşmam lazım ya. Şöyle yandan yandan kıyım kıyım girsem içlerine. Birini gördüm. Ya şimdi bunu kalkıp indirebilirim ama diğer arkadaşı nerede? Ha, o da orada. E, üçüncünüz nerede peki? Abi şöyle bir şaşırtma deneyeceğim. Bak bak bak, yana bomba atıyorlar. Kanka orada değilim ki be. Dur dur, yapma yapma. Ya. Yani siper alabileceğim şöyle bir dal parçası bile yoktu ama keyifli bir maç oldu. Çekilişlere katılmak için abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.